Zorlu bir süreçten geçeceğimiz belliydi. İlk defa bir özel Kürtçe kanal açılacak. Bunun prosedürü, bir örneği yok. O zaman Kürt arkadaşlarıma şunu söylemiştim. Arkadaşlar, biz bir Kürtçe kanal değiliz. Bu bir Kürt kanalı olarak öyle düşünün. Ve biz bütün şeyleri, yayınlarımızı Samanyolu'ndan alıp Kürtçe dublaj yapıp yayın yapma gibi bir durumumuz olmayacak. Bir Kürt neden hoşlanıyorsa özellikle kültür anlamında burada verelim ve insanlar bizi izlesinler. Severek izlesinler. Çok güzel çalışmalar oldu. Kürt aydınlarıyla özellikle Avrupa'ya o zaman ekipler göndermiştik. Kürtçe bir gezi programı ilk defa o zaman başlatmıştık. Şunu da yapmıştık. Böyle taş plaklardaki Kürtçe parçaları eskiden insanların Erivan Radyosu'ndan, ilginçtir mesela en büyük arşiv Erivan Radyosu olduğunu söyler, Kürtçe arşivi. O Kürtçe parçaları taş plaklardan dijital ortama aktardık. Klipler yaptık. Kürdü Hindibin ismi, Kürtçe öğreniyorum programı öyleydi ve ben oradaki arkadaşlarımı özellikle teşvik etmiştim. Kürtçe okuyup yazabilen arkadaşları, Kürtçe okuma yazma bilen insanları, arkadaşlarımızı Diyarbakır'a, Van'a ve Batman'a master yapmaları için yönlendirmiştim. Arkadaşlarımız oralara gittiler. Kimisi master'ını bitirdi ve dedik ki biz bunu madem arkadaşlar öğrendiler, Kürtçe okuma yazma öğretelim insanlara. Sonra aynı arkadaşımız Türk Dil Kurumu'yla beraber Kürtçe, Türkçe sözlük de hazırlandı. Yani böyle bir katkımız da oldu diyebilirim Dünya Televizyonu olarak.